Kımıldamayın. Bugün kapağı ilk açan ben olacağım. Vay canına. Bu Kore erişteleri. Ona bayılırım. Ben de. Evet mi? Ama şimdi anlamıyorum. Onu neyle yiyeceğim? Elimle mi? Al, bende çubuklar var.
Um, uh.
Görünüşe göre bu düşündüğümden daha karmaşık ve daha zor. Ama pes etmeyeceğim. Evet, tüm erişteler masanın üzerinde. Eğer onu bu şekilde yiyemesem onu kesinlikle çubuklara sarabilirim. Bu çok daha kolay olacak. Ay, ne yapıyorsun? Ben eriştelerinle muhteşem bir vakit geçiriyorum.
Hey!
Ayrıca dikkatli ol. Tam bana yutuyor. Canım, küsme. İstiyor musun? Hayır, teşekkürler, istemiyorum. Tamam, kapağını aç o zaman.
Okay.
Vay canına, işte bunu anlıyorum. Nefis. Bak ne kadar büyük bir pasta. Evet, benden daha büyük. Lezzetli olmalı muhtemelen. Madem o kadar büyük, belki sen benimle de paylaşabilirsin. Hayır, şimdi kendim yiyeceğim. Öyle mi? O zaman onu kendim alacağım. Nereye? Bu benim pastam. Senindi ama şimdi benim. Onu çok çabuk yemek istiyorum. Ellerimle bile olsa. Asıl önemli olan lezzetli. Hayır. Bu lezzeti yemene izin vermeyeceğim. Hadi onu buraya ver. Alamayacaksın. Ben zaten yedim onu. Ver şunu bana. Yok, bana ver. Benim pastam bu. Vermek istemiyor musun? Al o zaman. Öyle mi? Sen al o zaman. Tamam, bu bir savaş. Alsana. Onun benim pastam. Sana kim söyledi bunu? Benim o. Al bakalım. Keşke onu yiyseydik. Ama geç değil. Çabuk ye. Pasta fena değil. Sensiz de biliyorum.
Okay.
Gerçekten çok lezzetliymiş. Önce ben alabilir miyim? Benim neyi beklediğini çok merak ediyorum. Ne? Neden kaktüse ihtiyacım var ki? Çok keskin. Ve tamamen tatsız. Ay! İğneden parmağımı tamamen kızarıp şişmişse onu nasıl yiyeceğim? Nasıl yiyeceğini bilmiyorum ama başka çaren yok. Bende ne var? Vay canına! Kocaman Snickers'e bak! O kadar büyük ve muhtemelen çok lezzetli. Bunu çabucak oraya inmeliyim. Dikkatli ol. Ay pardon, bilerek yapmadım. Nasıl yesem acaba? Testere gerekiyor. Al sana Snickers. Şimdi seni yiyeceğim. Dikkatli ol. Tüm kırıntılar doğrudan bana doğru uçuyor. Bağırma. İçinde ne kadar dolgu olduğuna baksan iyi olur.
Bu Snickers ne kadar leziz.
What?
Umurumda değil. Ben tamamen onun içindeyim. Pekala, ne kadar sıkıcısın. Hepsi senin çikolatan olmadığı için. Sen sadece beni kıskanıyorsun. Evet, bir kaseden bir hayvan gibi yiyorsun. En azından bir çatal alabilirdin. Bak, bu kadar lezzetli olduğuna göre iyi bir fikrim var. Kaktüsümün iğnelerini nasıl bulacaksın acaba?
Hmm?
Evet, makaslar hiç yardım etmiyor. Ama neyse, yine de iğneleri keserim. Geriye kalan tek şey onları çikolatanın içine atmak. Ay ne kadar lezzetli. Ay ağzımda bir şey var. Onlar içinde dilim. <gasps> Ay sanırım şaka kontrolden çıktı. Ama hiçbir şey. Doktor Mary burada yardımcı olacak. Geriye sadece doğru aracı bulmak kaldı. Bu mu?
Oh no!
Hayır. Veya bu?
Oh no!
Tamam, şaka yaptım. Sadece cımbıza ihtiyacım var.
Okay.
Biraz sabret. Çok az kaldı ve sen iyi gibi olacaksın. Tamam. Teşekkürler. Ama yine de senin hatan bu. O yüzden hadi şimdi sen yemelisin.
Come on!
Ben mi? Teşekkür ederim ama istemiyorum. Lezzetli değil ama. Bunun bir önemi yok, yapmalısın. Tamam, deneyeceğim.
P U.
Oh, hayır, böyle bir iğrenç şey imkansız. Bu korkunç. Ama sanırım onunla ne yapacağımı biliyorum. Eğer bu şekilde yeniyemeyeceksem ondan daha lezzetli bir şey yapmam gerekiyor.
What?
Bence pembe kaktüs kokteyli çok iyi olacak.
What?
Peki neden konuşuyoruz? Şimdi öğreneceğiz.
Wow. P U.
Hayır, bu korkunç. Bu şekilde bile içmek imkansız.
Hey!
Sakın kapağa dokunma. Bu sefer önce ben açacağım. Vay be, ne kadar büyük ve lezzetli bir burger.
What?
Tamam, şimdi sen aç.
Okay.
Oh no!
Hayır, bunlar solucanlar, çok iğrençler.
You gross!
Onları nasıl yiyeceğim? Onları nasıl yiyeceğini bilmiyorum ama tüm burgeri nasıl yiyebileceğimi tam olarak biliyorum. Çok sulu. Mary, belki de sen istiyorsun.
Please.
Şaka. İnandın mı buna? Tamam, deniyorum. Hmm, leziz.
Hey Mary, solucanları nasıl? Güzel mi?
Come on!
Henüz denemedin mi? Dene o zaman. Belki yemesem onları. Oh. Bak ellerinde bile dayanmıyorlar. Sakin ol. Neye ihtiyacın olduğunu biliyorum. Çin çubukları. Teşekkürler. Ama onlardan gelen solucanlar açıkça daha iyi olmuyorlar. Tabii ki hayır. Hadi az konuş, çabuk ye. Umarım kusmam. Korkunç görünüyor.
Okay.
Ee, berbat. Tabii. Ben solucanları yiyorum. Sanırım dışarıya çıkıyor. Onu tutamıyorum. Çok komik görünüyor. Dışarı çıkıp ve saçıma mı geliyor? Bu çok kötü.
No!
Oo, hamburger. Sen benimle paylaşmak istemiştin. Ama ben memnuniyetle sana biraz solucan deneme izin vereceğim. Eminim hoşuna gidecek. Afiyet olsun Diana. Kendinden utanmalısın. Saçlarımı mahvettin. Ama neyse. Ama hala bir burgerim var. Afiyet olsun.
Um. Okay.
Teşekkürler. Garip, bu ne? Bir şeyler sürünüyor. Nereden geldi? Bu senin arkadaşın solucan. Lezzetli mi? Hayır, işinde mi bu? Ne? Hayır, olamaz. Kusacağım şimdi. Kendimi kötü hissediyorum. Kötü oldu. Ne var bende? Oo, pembe Nutella, harika. Ne şans ama.
Wow.
Umarım beni de bekleyen lezzetli bir şey var.
Um.
Garip, bu ne? Ses geliyor.
Okay.
Bu bir sinek. Ya da arı. Genel olarak bir böcek. Bunu yemeyeceğim. Bırakın beni.
You.
Yiyeceksin. Zorunda kalacaksın. Hadi önce sen. Ben mi? Yapmam. İstemiyorum. Beni ısırmaz umarım. Çok acıtıyor, korkunç.
What?
Bak ne yaptın. Acı çektiğini biliyorum ama şimdi bu arı benim Nutella'mda. Al onu.
Okay.
Ver şunu bana. Belki yine deneyebileceğim.
Come on!
Ama çok şüphem var. Tamam, dene artık.
P U.
Hayır, yapamayacağım.
Yine işimi daha da kötüleştirdin. Şimdi benim kafamda. Endişelenme, bunu hemen düzelteceğim. Seni bir sinekle öldüreceğim.
Come on!
Ne? Hayır. Ups, sanırım abarttım. Mary, orada yaşıyor musun? Nasılsın? En azından öldürmediğin için teşekkür. Nasıl utanmıyorsun? Bilerek yapmadım ki, özür dilerim ama artık sinek yok. Yani şimdi sessizce Nutella'ma geçebilir miyim? Süper. Hmm. Nutella da hiç fena değil. Daha önce hiç pembe rengi denemedim. Ve en lezzetli olduğu ortaya çıktı. Şimdi sadece bunlardan birini yiyeceğim. Önemli olan şu anda bir damla bırakmamak. Kavanozu bile yalamalıyım. Wow. Yüzünü gördün mü? Hepsi içinde.
What? What?
Orada ne olduğunu gördün mü? Kafanda ne var? Hayır. Ne var orada? Yine mi bu sinek? Onu öldürdüğümü sanıyordum. Görünüşe göre hayır. Ama endişelenme, onunla çabucak başa çıkabilirim. Hayır yapma. Al bakalım. Şimdi bunun ne kadar acı verici olduğunu anladın mı? Sen nasıl? Evet, bu çok acı. Başım çatlıyor.
La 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 no!
Yaşasın, ben kazandım. O zaman önce kapıyı ben açıyorum. Vay canına, bu bir lollipop. Ne kadar havalı. Sende ne var Diana?
Okay.
Şimdi öğreneceğim. Midye mi? Onlara nefret ediyorum. Hadi Mary, eğer bu kadar şanslıysan o zaman sen ilk ye. Yaşasın. Ama şimdi çöp atmak zorunda değilsin. Ay pardon, görmedim, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Elindeki şekerin ne kadar lezzetli olduğuna baksana. Vay canına. Ayrıca övünüyor bile. Pekala neyse, senin tadını çabucak bozacağım. Ekşi lollipoplara ne dersin? Ne kadar lezzetli. Ay neden bu kadar ekşi? Iy.
Hey!
Daha az övünmelisin. Demek sen mi lollipopumu mahvettin? Al o zaman. Ay, artık senin saçmalıklarının içindeyim. İğrenç. Sabredersin. Vay canına, ne kadar şeker büyük. Bu şekilde hiçbir gücüm yetmez. Burada yardıma ihtiyacım var. Bence matkap tam yarayacak. Bu kesinlikle çok daha lezzetli olacak. Ve daha hızlı.
Vay canına, harika bir plan. Biliyorum ama şimdi dilim yanıyor. Yardım et, acele et. Evet evet, şimdi yardım edeceğim. İşte burada. Teşekkürler. Sen olmasaydın ne yapacaktın? Şimdi midyene başlayabilirsin. Afiyet olsun. Şimdi mi? Ama onlar çok iğrençler. Kirli suda oturuyorlar ve onlardan çok kötü koku geliyor. Umarım en azından iğrenç değiller.
Ew, gross!
Ay, kusacağım şimdi. Beni de. Uçtu.
Hey! Oh!
Pisliğini geriye al. Ve kendin ye.
Ew, gross!
Bu mümkün değil. Bu kabus.
No.
Seni anlıyorum. Ama hala bir tabağın var. Kurallara göre yemelisin. Seni destekliyorum. Ne kadar kötüsün. Tamam, deneyeceğim. Oy, bir şekilde açılmıyor. O kadar değil. Endişelenme, sana yardım edecek bir şeyim var.
Uh.
Öyle mi? Ve şimdi seni çekiçle döveceğim. Hadi ama korkma, sadece şaka yaptım. Dışarı çık. Midyeyi açacağım. Evet, bunlar gerçek inciler. Ben zenginim. Ne? Bana ver. Ben böyle bir tanesini istiyorum. Oy oy. Am, sanırım onu yuttum.
Oh no!
Şimdi kesinlikle benim.
Oh!
Evet, ne oldu ya?
Ah, ne kadar güzel bir koku. Beğendin mi?
Tabii ki. Kim daha iyi çizerse o kazanır.
Alırız.
Vay, çizim.
Gerçekten büyük bir keyif.
Önce hamuru yapacağım ve şimdi tüm malzemeler. Sulu pepperoni, siyah zeytin ve tabii ki daha fazla peynir. Neredeyse bitti. Kürek nerede? Ha, işte burada. Pankeki çevirmem zamanı geldi. Nasıl olmuş bir bakalım. Harika. Çarşamba neden sen çizmiyorsun?
Ha?
Hadi.
Daha iyi bir fikrim var. Hamurla başlayacağız. Haydi dökelim.
Ne yapıyorsun? Bu bir pizza mı?
Bu hepsi değil Enid. Harika bir pizza yapmak için tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim ve pizzayı bir şef gibi pişireceğim. Ah. Şimdi ay kahvaltı.
Ne?
Şi.
Hep koşar.
Biraz yeşil biber. Yeşil söz.
Süre doldu. Pizzalarınızı gösterin. Muhteşem. Peki ya Wednesday nasıl gidiyor? Bu krep pizza gibi görünmüyor. Kazanan yine içinde. Yaşasın. Bekle, model. Anlamıyorsun. Şimdi gözlerinizin önünde pizza pişireceğim.
İşte böyle. Ve işim bitti. İşte buyur.
Şey, vay bekle. Ve şimdi kazanan Wednesday. Bu harika bir eş. Zafer senin. Teşekkür ederim hanımefendi. Afiyet olsun. Şanslı Wednesday.
Evet, ben de pizzayı severim. Hmm.
Ne güzel bir koku. Ay. Beğendim. Çok lezzetli.
Ve kaybettiğime üzüldüm ama en azından pizza şeklinde bir pankekim var. Bu da güzel.
Hmm, nefis.
Bir pasta ile.
Tek boynuzlu atlar benim hayalim.
Bu
Ah, üzgünüm kızlar.
Bir sonraki göreviniz önünüzde. Harika pasta.
Ne? Ne harika. Şimdi başlayabilirsin. Ne dersiniz hanımefendi? Gerçekten kazanmak istiyorum. Bu yüzden her şeyi çok güzel ve mükemmel yapmak istiyorum. Çarşamba zor bir rakip. Onu yenmek için çok uğraşmanız gerekecek. Neredeyse bitti. Daha fazla pembe lazım. Sadece böyle mi? Süre doldu. Sadece yarısını çizebildim. Wednesday parçalarımızı birleştirip bu meydan okumayı birlikte kazanalım.
İyi fikir Enid. Beğendim.
Bravo kızlar. İyi iş çıkardınız. İkiniz de kazandınız. Yaşasın. Kazandık. Hurra! Tebrikler. İşte ödülünüz. Teşekkürler. Wednesday, hadi ödülü aramızda paylaşalım. Ben pembe yarıyı yiyeceğim. Sen de siyah yarıyı yiyebilirsin.
Katılıyorum. Bu beyzbol sopası harika.
Ve bu unicorn'u çok beğendim. Ne kadar tatlı ve lezzetli. Çok iyi. Yeni görev kontrol panelinde Pikachu. Kim daha iyi çizerse o kazanacak. Zaman akıyor.
Olamaz. Beni yenemezsin.
Flossie.
O konuda ben hep böyle çizimlerde iyiyimdir. En iyi Pikachu'yu çizeceğim ve ödülü alacağım. Yeterince iyi mi?
Şarkı söyle.
Yoksa daha mı iyi? Bu olamaz.
Kaybedemem. Yine de daha iyi yapacağım.
Kızlar, bunu açın.
Aman.
Aa, o.
Michael, merhaba.
Oyun. Pikachu'ma bakın. Aferin, Enid.
Sanırım bir hata yaptım ve krepimi mahvettim.
Üzgünüm.
Ah, ne yazık ki çarşamba kötü sonuçlandı. Enid kazandı. Yaşasın oh. Pes et Wednesday. Ha, herkes hazır mı? Yeni ödeviniz bir iguana. Ne tatlı. Kim daha iyi çizerse o alacak. Denemek zorundasın. Görünüşe göre iyi oldu. Bak, taslağım mükemmel. Şimdi renklendirmem gerekiyor. Asıl mesele her şeyi tam olarak yapmak. Enid nasıl yapıyor acaba?
Rüya görüyorum.
Beynini kullanıyor mu?
Iguana beni tekrar kazanmak istiyor.
Teşekkürler. Yardımına ihtiyacım var.
Hey Enid, merhaba.
Hello.
Hey, ocağı kapattın mı? Harika iş çıkardın.
Şimdi kesinlikle kazanacağım.
Çarşamba, bu istediğim şey değildi. Ya sen, Enid?
Ah!
Neredeyse bitirdim. Hadi pankeki çevirelim.
Pişmemiş. Ne oluyor?
Wapening. Bir saniye bekleyin. Ah, benim iguanam. Yani Enid, çarşamba kazandı. Ne kadar garip görünse de. Şimdi, sonraki göreviniz bu güzel elbiseyi çizmek. Kim çizerse o alır.
Of, bu kadar. Bu korkunç bir elbise. Bir büyük kitabı okumayı tercih ederim.
Çarşambanın bu kadar belli olmaktan hoşlanmıyor.
Kazanmam için her türlü şansı sahibim. Yaşasın!
Hiçbir şey. İstersen bu elbiseyi kendin dene ama beni ikna etmeye çalışma.
Sadece beni oyalama lütfen.
Neredeyse bitirdim. Pembe elbisem. Süre doldu. İşinizi gösterin. Güzel. Bak, pankeki çeviriyorum ve elbise hazır. Bu iyi. Yeni başlayan biri için. Ne? Bu nasıl? Üzgünüm. Daha iyisini yapabilirsin. Çarşambaya ne dersin? Mükemmel. Çarşamba kazanıyor. Kesinlikle.
Ne? Hayır, ben çizmedim.
Ah hayır.
Ay, sana çok yakışmış Wednesday. Ne korku ama. Lütfen beni kurtar.
Yaşasın, filmdeyiz. Yavaşlayın, durun. Biletlerinizi gösterin. Hmm. Evet tabii ki Jack, hadi çıkar. Biletler mi? İşte burada, lütfen alın. Görünüşe göre sorun yok. Lütfen içeri gelin. Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye, harika. Bu arada patlamış mısır çok lezzetli. Evet, ben de sevdim. Film bomba gibi.
Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti. Her zaman acele ediyorsun Chelsea. Tek neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim? Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar, siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim. Bu filmden kopamak imkansız. Hey, bizi nereye götürüyorsunuz? Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm. Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar, bakalım. Pekala, yavaş yemek yemem gerekecek. Ben de çabuk, bunu severiz. Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar? Noodle harika. Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet, çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe, yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki? Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar, onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay, neredeyse dişlerimi kırıyordum. Sen sadece zayıfsın. Hayır, başarabilirim. Hey, acıtıyor. Tam alnımdan vurdun. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. Ee, bu kötü bir fikir. Ne kadar güzel düz çubuklar. Oh no! Beni bile yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam, bundan bıktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı? Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim. Lezzetli mi? İnanılmaz, resmen şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Mary nasıl? Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onları rahatsız etmemeliyiz. Hadi eriştelerimle ilgileneyim. Peçeteye ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim. Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın? Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı olsa daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala, başlıyorum. Of ya, erişteler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım. Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş.
Aferin sana, tebrikler. Mary'nin işleri nasıl? Oo, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Mary'nin yemeğini çalalım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü? Ay acıyor. Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakine başkalarının yemeğini almayacaksınız. Haklı. Yeni tur. Bakalım burada ne varmış. Yine yavaş mı? Pekala, ben buna alışkınım. Orta hıza karşı değilim. Ve ben hızlı oldukça memnunum. Bakın çocuklar, bu pizza. Vay canına, içinde bir sürü peynir var.
Ulala.
Hemen iştahım açıldı. Çok heyecanlıyım. Konuşmayı kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum. Acele et Mary. Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. O peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Chelsea, sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Bence bu parça çok küçük. İki tanesi tam gereken. Ne iştah açıcı. Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika. Jade, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo. Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Şimdi sen Chelsea. Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı ruloya çevireceğim. Harika bir fikir. Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzıma sıkıştı. Endişelenme, sana yardım edeceğim. Teşekkürler, sıramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki? Ups, düşmüş galiba, artık kurtulamaz. Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyidir. Tamam, işim bitti. Her zaman şanslısın Mary. Oh no. Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Onları nasıl yiyeceğimi anlamıyorum. Korkuyorum, dilimi delmek istemiyorum.
İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım.
Bizim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea.
Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim.
Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary.
Peki, deneyeceğim. Ay dilim. Çok acıtıyor.
Chelsea şuna bak.
O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek.
Sıcak olacağını hissediyorum.
Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi.
Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan.
Sen çok etkileyicisin Jack.
Vay canına. Ondan iyi intikam aldın.
Çocuklar, çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum.
Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin.
İşte yüz yüze karşılaştık. Ne kadar acı. İğrenç.
Bu tadı hayal etmekten korkuyorum.
Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack.
Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea acele et. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. Bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Mary haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeye tükürüp dilimi yıkamak istiyorum.
Seni nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık. Aa, hayır, ne kadar acı.
Her şeyi geç anlıyor.
Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zorlamaya ihtiyacım var. Oldu.
İşte yine uzun sürecek.
Sanırım cımbız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea.
Ben de jilet öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. İşe yaradı. Teşekkür ettim Chelsea.
Geriye bir iğne kaldı. Tamam, onunla başa çıktım.
Hadi ama Chelsea, sana inanıyoruz.
Bunu neden yaptın Jack?
Sana biraz yardım etmek